Güzel bir akşamdan hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız S1000RR'ın yanında ve bir akşam gazlamasında yanımda Burak abi, olmazsa olmazı Burak abiyle beraber bugün Beşiktaş sahile doğru gazlayacağız. Orada da iki tane 600 RR var, bir tane de GSX-R 1000 var. Beraber biraz Caddebostan'a doğru gideceğiz. Ama biz şimdi Beşiktaş sahile doğru bir gazlayalım dedik. Hadi bakalım. Burak abi. Allah, eşek ölüsü gibi motor. Lan motor ağırlaşmış sanki. Abi ilk bir motoru bir açsana, bir egzoz sesini duyalım. Burak abi isyanlarda. Şimdi bir de benim egzoz sesini duyalım arkadaşlar. Videoyu açmışken bir toz aşı yaptırmayalım mı? Şu an motor boşta. Kükrüyor be abi, kükrüyor. Yani ağrı kesici misin sen, nesin ya? Hadi bakalım. Şimdi bir de egzoz patlaması duyalım. Oo. Nereden gidiyoruz? Oo, büyük yoldan gidiyoruz bir de. Hadi bakalım. Yani şimdi bir gün şu Ada Park'a sevdiğim kızla beraber gideceğim. Listelendi. Ya şimdi gazladığım adamı geçmek istemiyorum ya. Arkada gitmek benim için daha iyi. Önde git babam, git git git. Burak abi geçsin. Arkadaşlar yüksek cc bir motorda gazlarken konuşamıyorum ya. Motovlog tarzı bir video çekimi olmuyor. Arkadaşlar öyle ufak bir gazlama yapalım dedik. Aynı zamanda şu an siyah vizörüm olduğundan dolayı çok fazla gaz açamadım.
Bir egzozu inletelim. Ya abi benzinliğe gireceğim. Selektör yapıyorum. Bir dur ya. Arkadaşlar şu an sahile doğru geldik. Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Yanımda Ahmet var, bir de Burak abi var. Şimdi Caddebostan sahile doğru basacağız. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Benim benzin ışığım yanıyor. Caddebostan'a kadar yeter mi? Caddebostan'a kadar yeter mi? Ba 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 ba. Abi sen iyi değilsin. Vallahi iyi değilsin. Yani böyle virajı almak yok yani. Hadi bakalım.
Ben seni arkana geçeceğim. Uğraşamam ben amına koyayım.
<laughs>
Lan yatıyor adam.
Ya vallahi Ahmet aşırı derece tehlikeli sürüyor.
Yavaşla yavaşla. Çek sağ. Fena.
Oğlum sen bunda vites atıyorsun lan.
Abi. Ha?
Devreye basmadan mı vites atıyorsun bunda sen?
Evet. Shifter var.
Ay amına.
Ben var ya. Oğlum bir insan 10 defa mı ölümden döner ya?
Binmeyi diyorum, binmeyi diyorum.
Oğlum hiçbir kız, hiçbir hatun böyle oturmuyor lan. O nasıl bir duruş? <laughs>
Böyle oturursan berabersiniz yani birlikte oluyor.
Ya ben genelde benim tutulmasını ben daha çok istiyorum artçı olduğundan.
Motoru arkadaki kontrol ediyor.
Ben aynen beni tutunca ben daha çok güvende hissediyorum.
Frene koyuyorum, tam öne geliyor.
<laughs>
Ben bir de açıp geri gidiyor.
Oo, basık en sevdiğimiz ama bu bayağı basmış. Helal olsun. Bak vay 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 vay. Çok iyi, çok iyi.
Abi adamı işaret yapacağın önüne bak.
<laughs> Tamam abi. Sen de var ya hemen ışınlanmaya meyillisin ha.
Ona 8'e kalalım. Ona 8'e.
Aynen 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 aynen. Şimdi arkadaşlar Caddebostan'dan çıkıyoruz. Ne abi?
Ben sana orada kal.
Of. Alet nalet. Bu arada arkadaşlar motorum 37.007 kilometre oldu. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Saati de 2 yaptık. Gazlamayı seviyoruz ya. Vallahi seviyoruz. Gezmeyi seviyoruz. Huzur buluyoruz yani. Bir ömür boyu motosiklet sürme dileğiyle.
Vay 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 vay. Bariyer de açarmışız. Ne abi?
Sol yapacağız.
Evlere doğru dağılıyoruz. Abo o trafikçi. Bak durdurmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak durdurmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. 3 motor.
O yok, o bilir.
Yine yangınlar, yine ben arkadaşlar.
Abi.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Cezayı yedik. 3 trafikçi.
Ne oldu?
Saat 2'ye 17 geçiyor arkadaşlar. Yine yangınlar, yine ben. Az önce güzel bir ceza yedik ama motoru bağlamadı trafikçi abilerimiz. Böyle bir şey olamaz ya. Adam 2800 lira ceza yazdı ya. 2800 lira. Günün bütün morali, her şeyi bitti yani, tükendi bende. Yani bütün her şeyim alt üst oldu ya, her şey. Şu an konuşamıyorum yani. O cezayı yemem, motoru bağlamadı ama o ceza koydu ya. Abi ben egzozsuz motora binemiyorum. Egzozsuz bu motora bindiğimde sanki skuter'a binmiş oluyorum. Yani yüksek bir hızda gittiğimde beni arabalar görmüyor. Yani ne kadar dil döksem kendimi anlatamadım, ifade edemedim. Ceza yedim. Yapacak bir şey yok. Vallahi bir ton şey söyledi, elime kağıdı verdi trafikçi abilerimiz sağ olsun. Susmaktan ve kendimi ne kadar ifade etsem de boş kaldı.
Yani ben YouTube'dan herhangi bir kazanç da almıyorum ki. Yani belki şu an toplasam 2000 lira YouTube'dan şu ana kadar bir para almadım bile. Yani videoyu çekmemin tek amacı hani kitlemin beni izlemesi. Ama şu an ben bu motorla gezip tozarken, ah önümüzdeler mi onlar? Üzüldüm ya, cidden üzüldüm. Sabahtan akşama kadar 13-14 saat çalış. Motorun kredisiyle mi uğraş, trafik borcuyla mı uğraş? Of of. 3 trafikçi abilerimiz gidiyor. Ya ben burada kendimi ifade edemem. Hiçbir şey de diyemem. Olan oldu, cezayı da yedik. Hayırlı olsun, imzamızı da attık. Zaten direkt baktım elini kapatma tuşuna bastı kameranın. Kapat dedi şu kamerayı dedi. Bayağı sinirlilerdi. Yaşlılardı da. Sağlık olsun be abi. Vallahi sağlık olsun ya. Yani sinirliyim şu an ya. Öfkeliyim biraz. Üzüldüm. Trafikçi abimizin söylediği söz, ben sizi 2 saatten beri bekliyorum dedi. Biz galiba benzin istasyonunda çıktığımızda bizi köşede gördü. Ben teker falan da yapmadım ki. Normal vın vın geçtim yani. Olan oldu. Hadi arkadaşlar, geceyi köprüyle, havayla, denizle beraber sonlandıralım. Mutsuz son bir video kapanışı yapacağım. Bu videoyu da %100 yayınlayacağım yani. Normalde ben çok video çekiyorum ama yayınlayamıyorum. Yine yangınlar, yine ben be.
Arkamda da Orhun abi var şu an. Ya bu çok mutsuzum ya. Moralim benim bu kadar düşmedi daha önce ya. Her trafik ceza yediğimde var ya, içim içimi yiyor ya. Abi görüşürüz, kendine iyi bak. Yani böyle bir geceye de yine yangınlar, yine yangınlar, yine ben. Yanıyorsun Fuat abi. Of. Arkadaşlar. Kanki vallahi ben de senin gibi sigara yakacağım şu an. Ama eve gidiyorum. Yarın işbaşı. Saat olmuş 2:30. Ben cezamı yemişim. Ve aşırı derece mutsuzum. Yani motordan soğumak için her şey oluyor ya. Ehliyetin var. Ehliyetini alıyorsun. Sigortanı yaptırıyorsun. Yani sadece şu egzoz için ceza yiyorsun. Ondan sonra S1000RR'a bindiğim için mi herhalde ceza yemeye mahkumum? Adam her şeyden ceza yazdı ya.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mutlu son, mutsuz sonuna veda etti. Yani bunlar da abi aptal insana tahammül edemiyorum. Bunlar da tam bir aptal. Ölmek için banko insanlar bunlar da ha, az öncekiler. Az önceki arkadaşlar da ölmeye kafa atıyorlardı. Yani bir araba veya ben çarpsaydım %100 ben kusurlu olmuş ve benim hayatımı yakacaklardı. O da değişik. Yazık bir şey. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.